Tilki Tontiş'in Dürüstlük Yolculuğu.
Rengarenk ormanı gün doğumuyla birlikte adeta canlanırdı. Sabahın ilk ışıkları dev çınar ağaçlarının yapraklarını altın rengine boyarken çiğ taneleri de her yeri pırıl pırıl yapardı. Bu ormanda yaşayan tilki Tontiş, turuncu tüyleri, sivri burnu ve her zaman dimdik duran kabarık kuyruğuyla hemen fark edilirdi. Tontiş orman sakinleri arasında en yaramazıydı. Her sabah şafak sökmeden uyanır, günün ilk saatlerini bugün kime nasıl şaka yapabilirim diye düşünerek geçirirdi. Onun şakaları bazen komik olsa da bazen diğer hayvanları üzebiliyordu. Ancak Tontiş bunu pek fark etmezdi. Sadece eğleniyorum diye düşünürdü. O sabah en sevdiği meşe ağacının altında oturmuş, patileriyle çenesini tutarak düşünüyordu. Arıcı Ayşe teyzenin o kocaman bal kavanozu. Keşke onunla bir şeyler yapabilseydim diye mırıldandı. Birden gözleri parladı. Eğer o kavanozu saklarsam Ayşe teyzenin yüzündeki şaşkın ifadeyi görmek harika olurdu. Tontiş hafif adımlarla Ayşe teyzenin ahşap kulübesine yaklaştı. Kulübenin önündeki masada güneşin altında altın gibi parlayan dev bal kavanozu duruyordu. Etrafta kimse yoktu. Tontiş'in kalbi hızla çarpmaya başladı. Sadece küçük bir şaka diye kendini telkin etti. Patisini uzattı ve kavanozu hafifçe itti. Kavanoz yavaşça yuvarlanmaya başladı. Sonra hızlandı, hızlandı ve çat! Sert bir kayaya çarparak paramparça oldu. Bal kavanozun cam parçaları arasında yavaşça akmaya başladı. Tam o sırada uzaktan Ayşe teyzenin şarkı söyleyen sesi duyuldu. Tontiş'in gözleri kocaman açıldı. "Aman tanrım" diye fısıldadı. Hızlıca çalıların arasına dalarak oradan uzaklaştı. Koşarken arkasına baktı. Kimse onu görmemişti. İyi ki fark etmedi diye düşündü rahatlayarak. Akşam olmuş, orman karanlıkla dolmuştu. Tontiş normalde şakalarını düşünerek kıkırdar ve rahatça uyurdu. Ama o gece bir türlü uyuyamadı. Yatağında bir o yana, bir bu yana dönüp durdu. Kırık cam parçalarının sesi kulaklarında çınlıyordu. Sadece küçük bir şakaydı diye mırıldandı. Ama içinde bir yerlerde onun küçük bir şaka olmadığını biliyordu.
Ertesi sabah Tontiş her zamankinden daha geç uyandı. Başı ağrıyordu ve kendini halsiz hissediyordu. Ormanda dolaşırken diğer hayvanların ona tuhaf tuhaf baktığını fark etti. Acaba anladılar mı diye endişelendi. Minik sincap ona seslendi. Tontiş, bugün çok garip davranıyorsun. Bir sorun mu var? Tontiş hızlıca, yok bir şey diye yanıt verdi ama sesi titriyordu. Sincap şüpheyle baktı ama başka bir şey söylemedi. Öğle vakti Tontiş kendini ormanın en bilge hayvanı Kirpi Pamuk Dede'nin yanında buldu. Pamuk Dede Tontiş'in yüzündeki endişeyi hemen okudu. Evlat, gözlerindeki hüzün bana bir şeyler sakladığını söylüyor dedi. Tontiş başını öne eğdi. Bir şey yaptım ama kimse görmedi. Yine de çok kötü hissediyorum. Pamuk Dede gülümsedi. Asıl önemli olan senin gördüğün evlat. Dürüst olmak, başkalarına değil, önce kendine karşı sorumlu olmaktır. Tontiş, Pamuk Dede'nin sözleri üzerine derin bir nefes aldı. Peki Ayşe teyze bana kızarsa diye sordu. Pamuk Dede yumuşak bir sesle yanıt verdi. Öfke geçicidir evlat. Ama dürüstlüğün verdiği huzur kalıcıdır. Bu sözler Tontiş'in yüreğine işledi. Hemen Ayşe teyzenin kulübesine doğru yola koyuldu. Yolda kırık cam parçalarını topladı ve bir bez parçasına sardı. Ayşe teyze bahçede çiçekleri suluyordu. Tontiş titreyen bir sesle, "Ayşe teyze, o kavanozu ben kırdım. Çok özür dilerim," dedi. Ayşe teyze şaşkınlıkla ona baktı. Sonra yüzünde sıcak bir gülümseme belirdi. Dürüstlüğün kaybettiğim baldan çok daha değerli yavrum. Birlikte çalışmaya başladılar. Tontiş arı kovanlarına yaklaşmaktan korksa da cesaretini topladı. Ayşe teyzeye çiçeklerden bal toplamada yardım etti. İlk başta arıların vızıltısı Tontiş'i korkuttu. Ama Ayşe teyze ona nasıl sakin kalacağını öğretti. Gün boyunca çalıştılar. Tontiş çiçekleri suladı, Ayşe teyze ise bal peteklerini topladı. Akşam olduğunda yepyeni bir kavanoz dolusu bal elde etmişlerdi. Tontiş hiç bu kadar yorulmamıştı. Ama aynı zamanda hiç bu kadar mutlu da hissetmemişti.
O gece ormanın hayvanları Tontiş'in dürüstlüğünü konuşuyordu. Tontiş ise evinde ilk kez huzur dolu bir uykuya dalıyordu. Artık biliyordu ki gerçek mutluluk vicdanının rahat olmasındaydı. Ertesi sabah Ayşe teyze kapısının önünde küçük bir sürprizle karşılaştı. Tontiş ona özel olarak yaptığı kırılmayan tahta bal kavanozunu getirmişti. Üzerine "Dürüstlük en tatlı baldır" yazılmıştı. Ayşe teyze gözleri dolarak teşekkür etti. O günden sonra Tontiş'in şakaları daha nazik hale geldi. Artık kimseyi incitmeyecek şakalar yapıyor, bazen de diğer hayvanlara yardım ediyordu. Orman sakinleri onun bu değişimini takdirle karşıladılar.